Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kimyap Metin Hoca YouTube kanalında bugün periyodik tablonun önemli bir konusu olan iyonlaşma enerjisini anlatacağım. İyonlaşma enerjisi periyodik tablonun en önemli konularından. Hem yazılılarda hem de T Y T sınavında hem de A Y T sınavında karşınıza gelebilecek konulardan biri. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. İyonlaşma enerjisi nedir? İyonlaşma enerjisi demek arkadaşlar bir atomdan elektron koparmak demek. Bir atomdan elektron koparmak kolay değildir. Atomdan elektron koparmak zordur. Peki bir atomdan elektron koparınca, o atomdan elektron eksiltince ne oluyor atom? Artı bir yüklü hale geçiyor. Artı bir yüklü hale geçiyor. Mesela X atomundan, şöyle bir X atomundan bir elektron kopardınız. Şu elektronu koparınca X ne oluyor? Artı bir yüklü hale geçiyor. X artı bir yüklü hale geçiyor. İşte bu elektronu koparmak için verilen enerjiye E bir. E bir nedir arkadaşlar? Birinci iyonlaşma enerjisidir. E bir neymiş? Birinci iyonlaşma enerjisi arkadaşlar.
İyonlaşma enerjisi.
Peki hangi atomlardan elektron koparmak zordur? Soy gazlardan. Soy gazlardan veya küresel simetri özellik gösteren atomlardan elektron koparmak zordur. Onun için birinci iyonlaşma enerjisi en yüksek olan grup sekiz A grubu soy gazlarıdır. Arkadaşlar artı bir yüklü iyondan bir elektron koparmak için harcanan enerjiye ne denir? İkinci iyonlaşma enerjisi deniyor. Bunu denklemle şöyle belirtiyoruz. Artı bir yüklü iyon, bundan bir elektron koparıyoruz. Bu elektronu koparınca ne oluyor? Artı iki yüklü hale geçiyor. İşte bu elektronu koparmak için verilen enerjiye E iki denir. E iki de arkadaşlar, E iki de ikinci iyonlaşma enerjisidir. E iki neymiş? İkinci iyonlaşma enerjisidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir atomdan elektron koparıldıkça çekirdeğe yaklaşır. Çekirdeğe yaklaştığımızda arkadaşlar ne oluyor? Çap küçülüyor. Şunu unutmayın. Atom çapıyla atom çapıyla e, iyonlaşma enerjisi ters orantılıdır. Atom çapı azaldıkça iyonlaşma enerjisi ne olur arkadaşlar? Artar. Atom çapı azaldıkça iyonlaşma enerjisi artar. Mesela bir atomdan bir elektron kopardınız, birinci iyonlaşma enerjisi E bir. İkinci elektronu kopardınız, ikinci iyonlaşma enerjisi E iki. Üçüncü elektronu kopardınız, üçüncü iyonlaşma enerjisi E üçtür.
Atomdan elektron kopardıkça ne oluyor? Arkadaşlar C'ye yaklaşıyor. O zaman ne diyoruz? E bir küçüktür E iki, o da küçüktür E üç şeklindedir arkadaşlar. Yani birinci iyonlaşma enerjisi ikiden, iki de üçten küçüktür. üç de dörtten küçüktür diyoruz arkadaşlar. Periyodik tabloda soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisi genellikle artar. Bunun altını çizmek istiyorum. Periyodik tabloda iyonlaşma enerjisi her zaman artmaz arkadaşlar. Genellikle artar. Her zaman artmaz, genellikle artar. Her zaman ifadesini duyduğunuzda veya daima ifadesini duyduğunuzda bu yanlıştır. Ne diyoruz arkadaşlar? Genellikle artar diyoruz. Peki niye genellikle diyoruz? Şimdi bakın şu sıralamaya dikkat edin. Birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan bir A'dır. En büyük olan soy gazlardan sekiz A'dır. Fakat şuradaki istisnayı görüyor musunuz? iki A üç A'dan büyüktür. beş A da altı A'dan büyüktür. Bunun sebebi nedir? iki A'nın elektron dizilişi S iki ile iki A'nın elektron dizilişi ile beş A'nın elektron dizilişinde küresel simetri vardır. Bundan dolayı iki A'nın iki A'nın iyonlaşma enerjisi üçten, beş A'nın da altı A'dan büyüktür diyoruz. Kısacası iyonlaşma enerjisi en büyük olan soy gazlardır. En küçük olan da bir A grubu elementleridir. Unutmayın iki A üç A'dan büyüktür. beş A da altı A'dan büyüktür diyoruz. Evet. Şuraya gelecek olursak arkadaşlar, buraya gelecek olursak bunu bakın şu dediğimi şuraya yerleştiriyorum. Bu dediğimi buraya yerleştiriyorum. Şimdi iyonlaşma enerjisi en küçük olan bir A'dır. En büyük olan sekiz A'dır. O zaman buradaki Z sekiz A grubundadır. Z sekiz A grubundadır. Bu bir A grubundadır. Şu X iki A'dır. Burası üç A'dır. iki A'nın iyonlaşma enerjisi üç A'dan büyüktür. Arkadaşlar şurası dört A, burası beş A, burası da arkadaşlar altı A. Hani burada şöyle bir ifademiz var. üç aşağı, beş yukarı. üçü aşağıya, beşi yukarıya gönderiyoruz. Yani iki A üç A'dan büyüktür. beş A da altı A'dan büyüktür. Burası yedi A, burası sekiz A. sekiz A'dan sonra K geliyor. K bir A grubudur. Yani şurada bir periyot değişiyor arkadaşlar. Burada ne oluyor? Periyot değişiyor diyoruz. Periyodik tabloda aşağıdan yukarıya doğru iyonlaşma enerjisi artar. Periyodik tabloda sekiz A grubu elementlerinin iyonlaşma enerjisi yüksektir arkadaşlar. Periyodik tabloda sekiz A grubu elementlerinin iyonlaşma enerjisi yüksektir. Buna göre aşağıdan yukarıya doğru iyonlaşma enerjisi artar. Ve bunun için ne diyoruz?
Helyumun yukarıda olduğu için çekirdeğe yakındır. Helyumun iyonlaşma enerjisi neondan, neonun da argondan büyüktür. Kısacası periyodik tabloda, periyodik tabloda bir A'dan sekiz A'ya doğru iyonlaşma enerjisi artar. Bir de aşağıdan yukarıya doğru iyonlaşma enerjisi artar. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan helyumdur. Arkadaşlar bu anlattığım bilgiyle T Y T sınavına hazırsınız. Arkadaşlar Kimyap Metin Hoca YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Soru iyonlaşma enerjisiyle ilgili X, Y, Z, T, K elementlerinin elektronik konfigürasyonları veriliyor. Ve biz bu elektronik konfigürasyonlarına göre birinci iyonlaşma enerjilerini ne yapacağız? Karşılaştıracağız. Birinci iyonlaşma enerjilerini karşılaştıracağız. Arkadaşlar birinci iyonlaşma enerjileri karşılaştırılırken şuna dikkat ediyorsunuz. Önce, önce grup numarasına bakılır. Neye bakıyormuşuz? Grup numarasına bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi grup numaralarını belirleyelim. Grup numaralarını nasıl buluyorduk? Bakın ikinci periyot S ile bitince S'nin üzerinde iki var. Kaç A grubu? iki A grubu. İkinci periyot P ile bitince ne yapıyoruz? P ve S'nin üzerini topluyoruz. Kaç A grubu? üç A grubu. üç A grubu. İkinci periyot dört iki daha altı A grubu. İkinci periyot altı iki daha sekiz A grubu. İkinci periyot üç iki daha beş A grubu. Bu grupları belirledik mi? Peki şöyle bir kural vardı değil mi? bir A küçüktür üç A küçüktür iki A küçüktür dört A küçüktür altı A beş A yedi A sekiz A. Yani iyonlaşma enerjisi en küçük olan sekiz A, en küçük olan bir A. O halde burada K elementi sekiz A olduğuna göre iyonlaşma enerjisi en büyüktür. K en büyüktür. Ee, peki beş A mı büyüktür altı A mı? Küresel simetriden dolayı beş A altı A'dan büyüktür. Yani T Z'den büyüktür arkadaşlar. T büyüktür Z şeklinde yazıyoruz. Burada da X büyüktür Y şeklinde yazıyoruz. Çünkü iki A üç A'dan büyüktür. iki A'nın üç A'dan büyük olduğunu görüyorsunuz. X büyüktür Y şeklinde yazıyoruz. Birinci iyonlaşma enerjisi sıralaması bu şekilde arkadaşlar. Gelelim bu soruya. Bu soruda da arkadaşlar birinci iyonlaşma enerjilerine göre karşılaştırınız diyor ya. Yine elementlerin elektron dizilişini yapacaksınız. Helyum iki. bir S iki ile bittiğine bakmayın. Helyum sekiz A grubunun kralı.
sekiz A grubunun en önemli elementi kimdir? Helyum. E, klor on yedi nasıl yazıyoruz? bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş.
iki P altı.
Üçüncü periyot beş iki daha.
Yedi.
Kaç A grubudur? yedi A grubu elementidir arkadaşlar. Argon on sekiz, argon on sekiz, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı. Üçüncü periyot iki altı daha. Kaç A grubunda? sekiz A grubu elementi. sekiz A grubu elementi. Alüminyum on üç, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P bir. Üçüncü periyot bir iki daha. Kaç A grubunda?
üç A.
üç A grubunda. Şimdi burada sekiz A en büyük. Helyum ve argon bir kere en büyük. Ee, yedi A mı büyük, üç A mı? yedi A üç A'dan daha büyük. Şuradan göstermiştik. yedi A üç A'ya göre daha büyük. O zaman ne diyoruz? Klor büyüktür A L'dir. Peki helyumla argon arasında ne diyorduk? Arkadaşlar burada diyoruz ki protonu küçük olan aynı grupta, ikisi de sekiz A grubunda ya. Protonu küçük olanın çekirdeğe daha yakın olduğunu, çapının daha küçük olduğunu ve iyonlaşma enerjisinin daha yüksek olduğunu söylemiştik. O zaman helyum büyüktür argon, o da büyüktür klor, klor da büyüktür A L şeklinde yazıyoruz. Gelelim tablo sorularına. Arkadaşlar tablo soruları kesin yazılı sınavlarında çıkar. Kesin çıkar. Bu yazılı sınavlarında çıkarken şuna dikkat edeceksiniz. Evet arkadaşlar, burada katlara bakıyoruz. üç buçuk kat ve üstü olan yeri belirliyoruz. Şimdi beş yüz seksen ikiden üç bin dokuz yüz kırka yaklaşık yedi sekiz kat var. Burası sekiz kat. Şurası da yaklaşık bir buçuk kat. O zaman üç buçuk kat ve üstü olan yer burası olduğu için şuraya bir işaret koyuyoruz. İşaret koyduğumuz yer bu aradaysa bir A. Şu arada olsaydı iki A, bu arada olsaydı üç A olacaktı. O zaman X kaç A grubu elementidir? bir A grubu elementidir. Gelelim Y'ye. altı yüz seksen dörtten bin iki yüz doksana iki kat. bin iki yüz doksandan iki bin yedi yüz elliye iki kat. E, iki bin yedi yüz elliden on dokuz bine üç buçuk kattan fazla. Yaklaşık beş altı kat olduğu için üç buçuk kat ve üstü olan yeri işaretliyorum. Burası. Yani şurası olsaydı bir A, burası olsa iki A, burası olduğu için üç A diyorum. Y o zaman üç A grubu elementi. Z'ye gelelim. yedi yüz kırktan bin üç yüz ikiye iki kat. bin üç yüz ikiden on iki bin dört yüz seksen altıya üç buçuk kattan fazla olduğu için buraya işaret koyuyorum. O zaman bir, iki ya da işaret burada olsa bir A, işaret burada olursa iki A oluyor. O zaman Z iki A grubu elementidir. Gelelim T'ye. dokuz yüz seksen ikiden bin sekiz yüz yetmiş altıya iki kat. bin sekiz yüz yetmiş altıdan üç bin altı yüz kırka iki kat. üç bin altı yüz kırktan sekiz bin iki yüz sekseniye hepsi iki kat. Yani üç buçuk kat ve üstü olmadığı için bu bir A da değil, iki A da değil, üç A da değil. O zaman T için şu yorumu yapıyoruz. bir A değil, iki A değil, üç A grubu elementi değil. Kaç A olabilir? dört A, beş A, altı A, yedi A veya sekiz A grubu elementi olabilir.
Hocam o.